Gelin beraber tatil için makyaj bakım çantamızı beraber oluşturalım. Ben Fenty Skin'in gözenek kontrol serisini kullanıyorum ve hani daha çok seyahat boy oldukları için de direkt çantamıza atıyoruz. Sephora'nın gözaltı kremi. Bu daha çok böyle hani kafeinli falan değil. Hani hyaluronik asitli ve nemlendirici özelliği var. Benim de yazın göz altlarım çok kuruduğu için ben de daha çok bunu tercih ediyorum. Tabii ki olmazsa olmazımız Rexona Clinical Protect malzemesinde. Sephora'nın bir tane far paleti. Bu benim çok sevdiğim far paletlerinden birisi. Renkleri çok güzel. Bunda açık renkli bir farım olsun diye de Flormar'ınkini koydum. Bir tane kaş sabitleyicim Benefit'inki gerçekten hani 24 saat artısı var. Bazen uyuyakalıyorum ve ertesi gün kalktığımda hala kaşlarım sabit bir şekilde durmuş oluyor. Benim en sevdiğim markalardan birisi zaten Benefit. Evet, Rare Beauty'nin mini boy allığı. Bu ikili set halinde satılıyor. Bir de bunun bordo renkli tinti var. Evet, bu da tinti. Hani ben bunu sürüp üstüne kırmızı ruj sürmeyi çok seviyorum. Rujun da kalıcılığını artırıyor ve altta çok güzel bir renk bırakıyor. Bir tane Sephora'nın göz kalemi, bir tane siyah, bir tanesi mürdümümsü, bordomsu. Bir tane rimel koyacağım. Bir tanesi Tarte'ın Tartella. Yani bu rimel çok güzel kıvırıyor. Tekte hani ben şey görüntüsünü çok seviyorum. İpek kirpik gibi, hani takma kirpik takmışsınız gibi o kirpik görüntüsü oluyor. Ona bayılıyorum ve bu onu tekte yapıyor. Yanında bir tane yandaş teleskopik koyacağım. Bir tane de kapatıcı alacağım. Sephora'nın Best Skin'i yanıma koyacağım. Bir tane renkli makyaj bazı gibi Flormar'ınkini alıyorum. Yani bence bu arada L'Oreal Paris'in glow'ları daha güzel. Yani ben onları daha çok beğendim. Ama o bende bittiği için bu sefer tatil yanıma bu arkadaş gelecek. Denon'un Rose Check Duo paleti. Bunun yarısı highlighter, yarısı allık. Bunu da çok seviyorum. Onun için bunu yanıma alacağım. Flormar'ın bu çıkan puffy allıkları. Yanıma şöyle gloss ve rujları alacağım. Bir tane MAC'in kırmızı ruju. Bir tane Sephora'nın Plump etkili gloss'u. Bir tane Fenty'nin daha çok hani ışıltı veren sade bir gloss'u. Bir de Lifter Gloss. Parfüm olarak da Victoria's Secret Midnight Bloom ve Armani My Way. My Way kokusu normalde eskiden çok beğenmiyordum ama bu aralar o kadar hoşuma gitmeye başladı. Böyle tam bir, ya nasıl anlatsam, yaz kokusu, çiçek, hafifse tatlılık. Hani ben bu tarz şeyleri sevdiğim için bu kokuları My Way'de çok sevdim. Onun için bu ikisi de benimle beraber tatilde olacaklar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.